iki, üç.
Merhaba arkadaşlar. Dragon Aras pardon. Boncuk kanalına hoş geldiniz. Bugün neyse. Boncuk'un kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Tanıtayım yeni kanalı Boncuk'un. Arkada göreceksiniz. O çok çok efsane güzel bir kendimi beni nasıl yani yayınını alıştırdılar yazdı. Merhaba arkadaşlar. Dragon Aras Ege kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte kuşumu nasıl eğittim onu öğreneceğiz arkadaşlar. Zaten gördüğünüz gibi kuş bir on güne eğitiliyor. on güne eğitildiği için de sabırsız olmayın. on güne eğitilmezse yani biz verdik diğer kuşlarımızı. İki tane daha ama bu alıştı arkadaşlar. Şimdi nasıl alıştı size göstereceğim. İlk önce arkadaşlar kapatmadan
Kapatmadım da küçült büyütülmesi tabletten zor oluyor.
arkadaşlar ilk başta şöyle yaptık. Elimize yemi aldık. Birazcık yedim. Orada. Birazcık bir saat tabii. iki üç saat hemen de siz iki dakika tutup şey yapmayı beklemeyin. iki saat uğraştık babamla biz. Anca öyle elimizde. İlk önce bunu bir yapın. Deneyin. Ee, sonra şey yapın. Ne size şimdi böyle hafif hafif okşayarak karnını, karnından çok ve ayaklarından çok hoşuna gider kaşımanız. Bu tavsiyeleri yani ben ben tabii ben de dinleyip öğrendim. Yani kendi kanalımda da ben şey yapıyorum. Ya benim dediğim gibi yapın. Birazcık okşayın. Sonra ayaklarını hafiften götürün. Olmuyorsa birazcık da karnının içine doğru yapın. Kaka falan etmesine yani hoşlanmıyorsanız onda da yapacak bir şey yok. O zaman almasaydınız onda da yapacak bir şey yok tabii, onda almasaydınız onda. Son olarak da zaten yapılması gereken şey salacaksınız, salacaksınız. beş gün sonra salacaksınız. Birazcık şey yapacak yani. Zaten o kendiliğinden çıkacak. Siz kapatmaya çalışsanız bile o kendiliğinden çık- çıkacaktır. Biz kapattık ama elimizi ısırmasın diye. Bizim bir tane kuşumuz vardır. Vardı eskiden. O tabii ölmüştür şimdi. Bayağı eskiden. O çok ısırıyordu. Çok fazla ısırıyordu yani. O yüzden öyle olmasını istemiyorsanız bırakın. Isırmasın yani. Gönlüne göre olsun. Bir de olabildiğince kafese kapatmayın arkadaşlar. Çünkü kapatırsanız kendini şey hissetmiyor. Biz alıştırdık.
Bir de size şeyleri anlatayım arkadaşlar. Şimdi bahane eğitimi vermek yok. Onlara daha sonra geçelim. Bir de elinizden yemek yemeğini yani aç kalmamasını istiyorsanız birazcık şuralara, bir de eliniz alışmasını istiyorsanız birazcık şuralara meyve, marul, sonra hoşafın parçaları, tadı güzel tabi hoşafların, kiraz mesela koyabilirsiniz. Daldarısı bu arada çok hoşuna gider. Bizimki daha bir buçuk aylık olduğu için daldarısı yiyemiyor arkadaşlar. Biz sormuştuk gittiğimiz yerde.
O daldarısı değildi. O e, ballı şeydi. Onu önermiyorlar zaten.
Evet, onu zaten önermiyorlar ama yiyemezdi zaten daldarısı arkadaşlar. Yıkanma eğitimi vermek için de yani birazcık alın.
Abi,
Bir tane suyun içine şöyle birazcık üzerine veya bir şişenin içine koyun. Birazcık içine sirke koyun, hem şeyini parlaştıracaktır hem de bitlenmekten şey olacaktır, alıkoyulacaktır arkadaşlar. Şimdi son olarak da size gösteriyorum nasıl eğittiğimi zaten size anlattım. Bak şimdi birazcık şey yapacaktır, el kuş yapar. Az önce geldi ama gördünüz mü? Yani geliyor mu? Şüpheniz olmasın. Gel kızım, pardon, pardon. Birazcık konuşmayı seviyor bu. Bir de şey. Hadi gel kızım. Gel kızım, ne oldu sana? Sabah çıkıyordun hani. Sabah iki gün önce sabah çıkıyordun hani bize. Ne oldu kızım? Ne oldu? Arkadaşlar bir iki dakika duraklatalım mı? Birazcık çünkü. Yok, duraklatmaya gerek. Gördünüz mü?
sesini kız.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Rahatlıkla çıkıyor. Uçtu şimdi kendisi. Ama çıktığını gördünüz. Yani alıştırdık. Oradan parmağımızı uzattınız mı alıştırdıktan sonra zaten rahatlıkla gelir. Daha diyecek bir şey kalmadı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Sonra başka hayvanları eğitmesini de göstereceğim arkadaşlar. Kaç like gelirse, yirmi beş like gelirse başka, yani o sefer de turtle göstereceğim. Benim bir tane turtle, iki tane turtle'ım vardı. İkisi de öldü maalesef. Artık yani turtle göstereceğim bir dahakine nasıl eğittim.
Tamam.
Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay. Koronadan kaçının. Maskenizi takın. Görüşmek üzere. Evinizden de çok çıkmayın. Bay bay.